Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar model anlatımı yapmayacağım. Daha önceden kanalımda paylaştığım modellerin e, göstereceğim. Hemen şöyle ilk modelimle başlayayım. Şöyle hanımlar. Bu modelin yapım aşamaları kanalımda mevcut hanımlar. Bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Evet hanımlar, hemen şöyle tülbentle uyumluluğunu da göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle bir diğer model. Bu şekilde hanımlar, yapım aşamaları kanalımda hanımlar. Bu şekilde. Şöyle modelin arka kısmı bu şekilde. Hemen şöyle tülbentle uyumluluğunu da göstereyim. Bu şekilde hanımlar. Şöyle. Şöyle hanımlar, bir diğer model. Yapım aşamaları kanalımda hanımlar. Beğendiğiniz modeller olursa oradan bakıp izleyebilirsiniz. Arka kısmı hanımlar modelimin. Bu şekilde. Hemen şöyle tülbentle uyumluluğunu da göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde.
Evet hanımlar, şöyle bu model ağır bir model hanımlar, oldukça vakit alıyor. O yüzden bir ana model tek çalışmıştım. Bu modelin de hanımlar yapım aşamaları kanalımda mevcut. Bu şekilde yakından da göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde tülbentle şöyle uyumunu görebilirsiniz. Evet hanımlar, bu şekilde bir diğer modelimle devam edeyim. Evet hanımlar, şöyle bir diğer modelim. Bunun da yapım aşamaları hanımlar kanalımda mevcut. Bu şekilde şöyle tutabilirsem hemen şöyle tülbentle uyumluluğunu da göstereyim. Evet hanımlar, bu şekilde şöyle şöyle hanımlar, bir diğer modelle bu şekilde bu şekilde tutayım. Şöyle <laughs> tutabilirsem. Neyse şöyle dur. Şöyle tuttum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bir diğer modelle devam edeyim.
Evet hanımlar, şöyle motifli bir model. Şöyle fikir olsun diye hanımlar, şunun dallarını ben yeşille hazırladım. Bunu da vizon rengimle hazırladım. Şöyle seçenek olsun sizin için de. Şöyle hanımlar. Şöyle tülbentimle de göstereyim. Tülbentim binlerce hanımlar. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle bir diğer modelim de bu şekilde. Bunun da yapım aşamaları kanalımda var hanımlar. Bu şekilde. Şöyle arka kısmını da göstereyim.
O, O, Bu, Bu.
Bu şekilde. Hemen şöyle tülbentle uyumunu da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle yakından da. Evet hanımlar, şöyle son olarak şu modelimi de göstereyim. Bu şekilde. Şöyle arka kısmı. Hemen şöyle tülbentimle de göstereyim. Tülbentim hanımlar binlerce.
Ala, ala, ala.
Bu şekilde.
Evet hanımlar, modeller bu şekildeydi. Hepsinin yapım aşamaları hanımlar kanalımda mevcut. Oradan bakıp beğendiğiniz olursa izleyebilirsiniz. Evet hanımlar, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için sağ olasın hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.